Dünyada yapılan çalışmalar bu dönem içerisinde kullandığımız hormon ilaçlarının herhangi bir kanserojen etkisinin olduğu yönünde bir sonuca varmamıştır. Kullandığımız ilaçlar hormon etkileri ve vücuttan atım süreleri belli saatler olan ilaçlardır. O yüzden kalıcı bir etki göstermezler. Yumurtalık, meme kanseri, rahim kanseri üzerinde olumsuz bir etkileri bulunmaz. Ama tabii burada kişilerin, özellikle bayanların genel genetik olarak kanser bazları çok önemlidir. Bu tedaviler sırasında özellikle ileri yaş hastalarımızda mutlaka mamografi ve meme ultrasonu kontrollerinin yapılması, yine rahim ağzı kanser açısından pap smear testlerinin uygulanması, polikistik over sendromlu hastaların artmış endometriyal ya da meme kanseri yönünden değerlendirilmeleri bizler için önemlidir. Bizim çalışmalarımız tüpbebek tedavilerinin kanseri arttırıcı bir etkisi olmadığı yönündedir.